Gel. Gel oğlum gel.
Evet dostlar, şu anda köpeklere annem süt veriyor.
Gel gel. Ya şu an ne diyeyim şu an.
Oo. Oo.
Gel gel Muni gel.
Minik gel.
Gel Muni gel.
Vallahi adamlar var ya, kazan küçük ama üçü birden.
Minik de burada bekliyor. Gel minik gel, sen de iç, gel süt iç, gel.
Gel.
Gel minik, minik gel, minik gel.
Gel Muni gel.
Minim gel sen de süt iç minim.
Gel bunu gel. Gel bunu gel.
O mini bundan istiyor.
Atat da yesin var.
Hop. <laughs> Yakalatamadık. Al minim. Sırtıma sırtıma. Kız. Ay sen süte doymadın mı? Şu üçü bizim. Bu küçük olan kimin bilmiyorum. Buraya bırakmışlar. Süs köpeği gibi duruyor. Çok sözden anlıyor. Eğitilmiş sanki. Gel minim gel, minim gel. Bu köpeğin sahibi varsa arasın bulsun. Kimin olduğunu bilmiyoruz.
Sahipsiz köpek mi bu?
O sahipsiz buraya bırakmışlar ama çok akıllı bir köpek.
O zaman şey mi? Ev köpeği mi o zaman?
Kayıp ev köpeği gibi duruyor. Kaybolduğunu düşünüyoruz. Şöyle bir poz ver abi. Abi de beni çek de benim sahibim beni bulsun de.
Öyle.
Beni çek de benim sahibim beni bulsun de. Ben kayboldum buralar dedi. Ben kayboldum buralar dedi.
Bu mu kayboldu? Bu sahipsiz mi bu?
Evet, bu sahipsiz, bu yeni geldi buraya.
Evet. Arkadaş ayağımın dibine ayağım, şuna bak ya.
<laughs> Ay elimi ısırıyordu. <laughs> Dökülsünler de tavuklar yesin.
Evet. Şu an köpeklerimize yiyecek veriyoruz.
Bu acaba kayıp mı oldu yoksa bırakıldı mı? Bundan emin değiliz. Şu an köyümüzde bu. Eğer sahibi arıyorsa inşallah bu videoyu izler. İnşallah bulur. Çok akıllı bir köpek. Bir haftadır bizde.
Sahibi varsa, eğer sahibi gerçekten kaybettiyse buradan duyuruyoruz. Bu köpeğimiz şu anda Binboğa olarak bilinen Yusufizzettin köyümüzde, evimizde.
Annem, annem yapma, uf olur.
Gelsinler Yusufizzettin köyümüzdeki evimizden. Eğer ki sahibi gerçekten sahibi varsa, kaybettiyse buradan alıp götürebilirler. Şu anda biz bakıyoruz. Hayvan çok açtı. Ciddi anlamda açlık çekiyordu. Ekmek verdik, yiyecek verdik.
Mama yiyor.
Şu anda da buraya alıştı, bize de alıştı. Diğer köpeklerimize de alıştı şu anda. Tabii ilgi gösterince evet, evet.
Poz ver kız, poz ver kız. Poz versene kız. Dişi köpek.
Köpüş köpüş. Köpüş bu köpüş.
Kız köpek bu, kız.
Dişi mi şu anda?
Hı hı, kız köpek bu.
Köpüş.
Hı. İnşallah sahibi bulunur. Değil mi güzel?
İnşallah.